Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir, Gönen Denizkent, Aydınkent'e geldik. Aydınkent, Denizkent bölgesinin deniz kenarında olan en güzel sitelerinden bir tanesi. Şu şekilde iki kattan oluşan, önü bahçe, arkası bahçe, bu şekilde yolları, sokakları kendine ait olan sitemizin bu şekildedir. Etrafta genellikle ikiz villalar bizlerim satılıktır. Şuradan hemen denizi görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Sahil karşımızda, çocuk parkımız karşımızda ve burada rahatlıkla denize gidebilirsiniz. Yürüme mesafesinde. Siteye ait olan ön kısımda yeşil alan, yani önü hiç kapanmayacak bir yer. Harika komşuluklar var. Zaten etrafını görüyorsunuz. Burada yaz kış oturanlar var. Bizim evimizin bahçesi burada. Alt katta güzel büyük bir salon, veranda, mutfak ve üst katta yatak odalarımız ve terasımız mevcuttur. Şimdi bu şekilde girişimizi yapıyoruz. Bu ön bahçe komple size ait. Mal sahiplerimiz yaklaşık 4 yıldan bu yana buraya gelmedikleri için bakımsız halde. Ama yan komşunun evini görüyorsunuz. Harika bir ev yapmış. Yani aslında aynı evler fakat bizim evimiz şu anda bu şekilde. Evet, şu çiçeklerin olduğu yer, şu alan bizim iki kattan oluşan evimize aittir bu arada. Evet, şöyle bahçemizi gezmeye devam edelim. Şu kısım, bahçe kısmı yine bize ait. Devam edelim. Evet, bahçede rokalar, işte maydanozlar, her şey ekili. Evet, şu bahçemiz de bize ait. Evimizi şuradan bir gösterelim. Burada da elektrik panomuz, su saati panomuz da burada. Burası da duşakabin yeri aynı zamanda. Yani duşakabin derken duş alabileceğiniz bir alan yapabilirsiniz. Yine bu şekilde evet bir verandamız mevcut. Evet, burası şöyle gelelim. Kendi bahçenize ait olan, şöminesi ve bacası olan salondan çıkılan bir alan. Şöyle bahçeyi ve deniz manzaramızı da gösterelim. Hatta her iki taraftan denizi de görebiliyorsunuz bu arada. Evet, konum olarak çok güzel bir yer burası. Tabii evimizin tadilat işleri de var. Satan bu şekilde satıyor. Alan kişi de bu şekilde alacaktır bu arada. Şimdi hemen girişimizi yapalım. Aslında hem buradan bir kapı girişimiz var hem de yan taraftan salon girişimiz mevcut. Şöyle geldik. Evet, burası bizim Denizkent'te yaz kış oturulan deniz bölgesinde. Burası salonumuz. Hemen küçük bir portmanto kısmımız.
Gördüğünüz gibi salonun büyükleri gayet büyük bir salonumuz var. Bu şekilde de köşe mutfağımız var. Mutfağımızı da gösterelim. Tabii elden geçmesi gerekiyor. Alan kişi ona göre de yaptıracak. Evet, şimdi burada yine ekstra bir dolabımız var. Burada duşakabin yeri hazır ama yapmamışlar. Tuvaletimiz ve lavabo kısmımız alt katta ve üst katta olmak üzere 2 adet oluşuyor. Şimdi merdivenlerden ikinci katımıza çıkacağım. Paylaşmaya devam edeceğim. İkinci katımıza çıkışımızı yaptık. 2 tane yatak odası ve 2 balkon bizi karşılıyor. İlk önce üst katın şöyle bir banyosunu göstereyim sizlere. Bu şekilde bir banyomuz mevcuttur. Evet, yan tarafında banyomuzun yanında da şöyle gösterelim. Aslında geniş bir yatak odası ya da çocuk odası ya da misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Buradan bir balkonumuza çıkış yerimiz var. Şöyle balkonumuzu da gösterelim. Bu sitenin son evlerinden bir tanesi zaten burası. Evet, devam edelim. Evet, devam ederken burada küçük bir balkon var ve burası da büyük bir yatak odası. Şu şekilde. Evet, yatak odası aslında bayağı büyük. Çift kişilik yatak, gardıroplarda sizin rahatlıkla alabileceğiniz bir yatak odası. Evet, bu sitenin büyük evlerinden biri. Hemen balkonumuza çıkışımızı yapalım. Beraberce çıkalım. Evet, balkonumuz da bu şekilde. Kocaman bir balkonumuz var. Tabii dediğim gibi yan komşular böyle uzatmışlar. Hem alt katı hem üst katı kapatmışlar. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Burada istediğiniz gibi sizler de çalışma yapabilirsiniz. Her türlü de deniz manzaranız var. Yine bu villamızdan bu arada. Değerli takipçilerimiz, iki kattan oluşan sizlere deniz kenarında çok güzel bir ev tanıttım. Evin yeri, konumu, sitesi, mevkisi süper. Sadece evimizde tadilat gerekiyor. Dediğim gibi mal sahibim 4 yıldır buraya gelmediği için bu şekilde. Zaten iki kattan oluşuyor. Teras kısmından da full deniz manzarası var aynı zamanda. Önü bahçe, arkası bahçe. Fiyatımız açıklama kısmında. Mal sahibimin bizlerden istediği fiyatı direkt sizlerle paylaşıyorum. Bu güzel yerimiz bakalım kime nasip olacak. Telefon numaram 0554 377 32 33. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.